Hukuk alanında çığır açan bir deneyimle tanışın. Geleneksel hukuk uygulamalarının ötesinde. HukukChat size benzersiz bir yapay zeka destekli çözüm sunuyor. HukukChat, ChatGPT'nin güçlendirdiği ileri yapay zeka teknolojisiyle her türlü hukuki bilgiye anında erişim sağlayarak zorlu ve zaman alıcı süreçleri basit ve etkili çözümlerle aşmanızı sağlar. Chat sayfamız, hukuk kategorilerine özel sorular sorabileceğiniz bir panelle donatılmış olup, hukuki belgeler ve sözleşmeler için özel hazırlanmış bir belge tercüme paneline, hızlı dilekçe oluşturma paneline, ifade taslağı hazırlama paneline ve daha fazlasına sahiptir. Hukuki sorularınızı anında yanıt alın. Derinlemesine, diyalog bazlı etkileşimlerle Türkiye mevzuatına erişim sağlayın. Dinamik hukuki danışmanınızla sohbete başlayın. Sektördeki yerinizi sağlamlaştırın. Sayısı 15 bini aşan mevzuat ve 3,5 milyonu aşan emsal karar havuzunda en güncel hukuki bilgilere anlık erişim sağlayın. HukukChat'in zengin veri tabanı ve akıllı arama teknolojisiyle zamandan tasarruf edin. Müşteri geri bildirimleri doğrultusunda sürekli geliştirilen HukukChat, avukatların ihtiyaçlarına tam olarak cevap verebilmek için tasarlanmış bir hizmettir. Bu nedenle avukatlar, karşılaştıkları zorluklara en etkili çözümleri bulmak için HukukChat'i tercih etmektedir. Müşteri verilerinin gizliliği ve güvenliği, HukukChat'in en önemli önceliğidir. Özel sunucular ve GPT-4'e özel erişimle verilerinizi güvende tutar. Banka sınıfı AES 256 şifreleme teknolojisiyle desteklenen güvenlik altyapısı, bilgilerinizin sadece sizin için özel kalmasını sağlar. Akıllı asistanınız HukukChat işinizi elinizden almaz, fakat HukukChat kullanan birisi işinizi elinizden alabilir. Hukuk alanının geleceğinde siz de yer almak istiyorsanız, hukukchat.com sizin yanınızda.